İhtiyaç noktalarında uygun çöp kovaları veya geri dönüşüm kutuları güvenli olarak yerleştirildi mi?
Evet.
Bariyerler, zincirler, pervazlar takılıp düşmeyi engellemek için açıkça işaretlendirildi mi?
Evet.
Ziyaretçilerin ve araçların giriş çıkışları ile ilgili prosedür belirlendi mi?
Araç almıyoruz içeri zaten. Evet.
Hocam onu açıklama olarak yazayım mı?
Ha?
Açıklama olarak yardım odaları var mı?
Var.
İlk yardım dolapları var mı?
Var. İlk yardım dolapları bak şurada var bir tane.
İlk yardım Aşağıda mı? Burada.
Ha, turuncu bir tane bir şey var ya.
Ha. İlk yardım dolapları hemen erişim sağlanabilecek yerlerde mi?
Yerlerde.
İlk yardım dolaplarının ihtiyaç malzemeleri yeterli mi?
Yeterli.
Kayma ve düşmeye karşı zeminler uygun malzemelerden yapılmış mı?
Yapılmış.
Elektrik kesintilerinde aydınlatma sağlanabiliyor mu? Yani
Sağlanamıyor.
Levhalar asılmış mı?
Evet.
Okulda çöp kovaları temiz, muhafazalı mıdır?
Kesinlikle.
Ee, zemine kaymaya, düşmeye karşı uygun malzemeden yapılmış mı?
Evet.
Temizlik malzemeleri sağlığa uygun mu?
Kesinlikle. Önce çıkışlarda herhangi bir engel yapım aşamasında.
Onu da yazalım aynı şekilde.
Evet.
Ee, yerel sivil savunma ekipleriyle koordinasyon var mı?
Evet, var.
Kulelerin yükseklikleri ayarlanabiliyor mu?
Ayarlanmıyor.
Havalandırma ve baca tesisatı standartlara uygun mu?
Uygun.
İlk yardım dolabı var mı?
Var.
İlk yardım dolapları hemen erişim sağlanabilecek yerlerde mi?
Evet.
Giriş kapıları ve merdivenleri ulaşılabilir durumda.
Evet. Azıcık taştırma olun ya.
Yangın söndürme tüpleri altı ya da altı ayda bir kontrol edilerek kontrol tarihleri üzerine yazılmalıdır.
Kolay gelsin. Evet.